Demek, demek Pomni'yi öldürmüşsün ha?
Herkese merhaba arkadaşlar.
O sırada Pomni ve Jax'i kaçıran birine tarif.
Aynen.
Nasıl Pomni ile Jax'i kaçırırsın? Nerede olduklarını söyle.
Bu niye bu kadar hafif?
Çünkü bir kilo gram.
O sırada kardeşim bir kilo almamış.
Tamam. Ben alıyorum.
Arkadaşlar o sırada ver. Bana ver. Yürü sevdim dikeni bak. Dur yapamadım. Dur.
Ya bu maşa niye bu kadar şey?
Al. Al sana bir kilogram. İki elim, iki parmağımla tutuyorum arkadaşlar.
Ver.
Ya versene bir.
Ben bir parmağımla tutarım.
Gülü sevdim, dikeni battı, gündüzü sevdim.
O ne?
Edin Az ve Berfin'in gelmesini bekliyoruz. Vay!
Doğum günü şakası.
Aa!
Güngölü Zeyden.
Aylin.
Doğum günü şakası. Al sana doğum günü şakası.
Aylin. Aylin.
Abi! Kim yaptı bunu?
Aylin.
ya onu biz yanlışlıkla kopardık geri ta- sokamadık.
Aylin bir baksana.
Ya sokabil sokuyorduk tam fırladı kayboldu.
Aylin.
Onun kapalı.
Yalnız bu
Bu olmaz. Bu nasıl oyuncak? Bunun yerine eee
Ya bu çok korkunç
Benim
Şu
Aylin.
aynen o olur.
Pa- Ay sen saçı açık gördün mü bunu?
saçaklı.
Saçını mı kestin bunu?
Kesmedim zaten öyle. Kel.
Öyle
Bunu alacağına başka bir şey alırdım.
Çoğu çoğu şeyi kel yapıyorlar çoğu oyuncak bebeği.
Yemin et.
Lan ne yapıyorsun? Patlatacaksın Sultan.
Patlatacağım.
<laughs> Benim İyi, iyi. O benim en sevdiğim renk. Onun için bunu buraya yazıyoruz.
What the hell?
Aylin.
Ya bayağı
Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne, ne bağırıyorsun?
Düşecek diye korktum sobaya.
Düşerse hemen patlamaz. Birkaç saniye içinde patlar. Bakayım. Aradan bakayım mı arkadaşlar hediyeme?
Hissettim.
Kız ne yapıyor?
Bakalım mı? Aradan bakayım mı? Bakayım mı?
Ya burayı karıştırıyorum ve...
Bakayım mı? Arkadaşlar.
Aylin. Aylin.
Ne?
Kuzu.
Baksana.
Neyse Ece Naz ve Berfin'in gelmesini bekleyelim.
Bakacağım.
Haydi.
Bakacağım.
Mer
Oğlum!
Aylin çok güzel.
El salla. Arkadaşlar Berfin geldi. Ece Naz gelecek.
Şey yap.
Ay ben kalkayım. Ama bunlar kim?
Arkadaşlar bu arada tanıtayım. Berfin, Sultan, şu Aylin, şu da Sevgi.
O sırada kamerada ben.
Gülüz o sırada ben. Gülü sevdim. <laughs> Ah! Bismillahirrahmanirrahim. Tancım Rahmani.
Ya ben buradan nasıl çıkacağım? Burada kapı yok. Anne sıkıştım.
Cam, camdan çıkıyor. Camdan.
Ee, çıkamıyorum.
Camdan içeri giriyor. Hediyeler, hediyeler.
Aa, bunlar benim.
Ya.
Bunlar benim.
Açılmıyor parmak.
Üzerimi nasıl değiştireceğim?
Bakayım benim.
Üzerine. Oyun oynuyorum.
Benim getirdiklerim.
Bu ne ya? Bu nasıl oyuncaklar?
Şu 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 yukarı çıksana.
Tamam. Evet, Ece Naz'ın gelmesini bekliyoruz.
Aklım var.
Berfin ne yapıyorsun?
Buradaki resmi okuyorum.
Ece Naz'ın gelmesini bekliyoruz.
Bu da benim ablam.
Arkadaşlar Ece Naz da geldiğine göre hep birlikte toplandık. Ece Naz'ın kardeşi de şurada Yiğit. <laughs> Hadi pasta yemeye geçelim. Biz pastamızı yiyip geliyoruz. Unicornlu bu arada pasta.
Yiğit baba oğlum.
Unicorn.
Unicorn.
Pastayı göster istersen.
Tamam. Evet arkadaşlar pastamız böyle unicornlu çok tatlı.
O sırada gidiyor muyuz diyen ben.
Neyse hadi biz yiyelim gelelim. Değil mi Yiğidoş? Pastamızı yiyelim gelelim.
Ay. Evet. Küçük. Ben de.
Koyalım konfeti de var bu arada.
Nereye gidiyoruz?
Bam.
Çekeyim.
Hadi ve ya Sultan oturup durma.
Doğum günü şakası. Ama hediye puanlarsak bazılarına düşük verir ve üzülürler.
Hadi. Bunlar benim hediyem.
Açtın mı?
Yok ya ben.
Sultan hediyeni önüne al.
Ve Yiğit sen otur.
Evet. Zerya.
Diyor.
Biz ye-
Hadi aç bakalım.
Kimden başlayacaksın?
En son bir tane hediyem.
Evet.
İlk Berfin'inkinden başlayalım bu minik kutusundan.
Tamam hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bu Berfin'in hediyesiymiş.
Bu da benim bu arada.
Biliyorum.
Tamam açıyor Zerya.
Bir koymuştum.
Puanlayarak.
Bir şey daha.
Puanlayarak yapacak Zerya. 10'da kaç mesela? İlk açtın.
Bir şey daha koymuştum.
Wow bayağı güzel.
Hem on onda
10'da kaç?
Ha, on üzerinden.
on.
10.
Şu bir de içinde not
Ya da
Evet Berf.
var.
dokuz buçuk vereyim çünkü
İçinde not var.
9,5 arkadaşlar.
çünkü şu da kız olsaydı güzel olurdu yani.
İçinde not var. İçinde
Gördüğünüz gibi.
Ay
not var.
Evet.
şurada da Ece Naz'ınki var.
İçinde not var.
Benimki bilemeyeceğim.
O eski hediyesi.
Derya,
Bunu
Benimki en
içinde not var.
yapamadım. Zor yaptım
son.
İçindeki notu
da.
Aa, not, not varmış.
oku önce sesle.
Anne bunu bile zor buldum da ondan.
Hadi bakalım.
Canım arkadaşım Zerya. Sana doğum günü hediyem olsun bu. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun.
Los.
Nice mutlu yıllara.
Yıllara.
Ömrüm Berfin Beydilli yazmış.
Tarihi ve minik bir mum resmi doğum günü olduğu için.
2020 Aynen.
Evet arkadaşlar zaten gösterdim ben.
Son.
Diğer hedi hediyesine geç Berfin'in.
Aynen.
Yiğit'im dur.
Yiğit'cim bir dur.
Hediye birazcık
Arkadaşlar Yiğit'i.
Oradan oraya gitti yalnız balon.
şey birazcık hediyem açınca birazcık şey sorununu
Şuralar Yiğit
Ablacım
söylerim.
bağırma.
bir dur.
Sobaya gelecek.
Evet.
Durun.
Sobaya gelecek.
Gel.
Yapma.
Yiğit.
Açınca sorununu söylerim. Bu bizim
Evet.
Ha.
okulun kütüphanesinde var.
Aa o, evet.
Aa, yine not var. Sevgili arkadaşım Zerya doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Benzer ay, notlar.
Hmm, Yine aynı.
Bir
Benzer.
Kitap hediye etmiş.
şeftali bir şeftali.
Buna da ondan 10 üzerinden 10 veriyorum çünkü
Arkadaşlar.
Hemen.
kitap okumayı çok seviyorum.
Güzel.
Hemen.
Evet. Berfin'in hediyeleri arkadaşlar şöyle göstereyim.
Ya seninki olur. Seninki.
Ama üzerine bu okulda var.
Yiğit'im şuraya bir otur.
O yüzden 9 versen daha iyi.
Evet diğer hediyemize geçelim.
Arkadaşlar biz bir şey yapalım.
Ben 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 ben.
Arkadaşlar şimdi geçtik Yiğit gitti.
Evet. Arkadaşlar Berfin'inkiler böyleydi.
To- kiminkine geçeyim?
Benim. Benim. Benimki en son.
Ha, benimkini en son açacaksın.
Benimki en son.
Hayır benimki en son.
Aylin de en son demişti onun için Sultan'ınkine geçeyim.
Ben en son demedim ki.
Benimki en son. Zerya seç hangimizinki en son?
Hayır benimki en son.
Bu kiminki?
Benimki en son olsun.
Bu
Güzel ya.
Sultan'ın arkadaşlar bu da.
Evet tamam.
Benimki de olacak mı?
Seninki...
Benimki en son olsun.
Tamam Ece Naz'ınki en
Herkes böyle poşet getirmiş abi.
Ece Naz zaten seninki cuma günü gelmiyor mu?
Sultan'ınkini ben biliyorum. Sultan söylemişti.
Ay, bana da söylemişti bu arada.
Bana da söyledi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sultan'ın
Bu ne?
Kolye. Tatlış bir kolye.
hediyesi. Zarya şu şeyini göster.
Aa. Şöyle simgesi böyle benzer bir şey.
Arkadaşlar nazar boncuğuna benzer ama mavi. Çok güzel.
Çok sevdim. Ben bunu birazdan takarım şunu.
Onda kaç Zerya? Onda kaç?
Onda 10.
Hadi bakalım. Geç.
Burada kalpli kutuda kalpliymiş.
Arkadaşlar bakın.
Bunun içine bir şeyler koyarım ben. Bunu saklayayım.
Evet o
Saklayayım derken buraya koyayım yani.
Bitti. Herhalde.
Sonra saklarım.
işte. Tamam sıradakine geç.
Bu kimin?
Bu kimin?
Benim. Tamam.
Bu arkadaşımızın.
Bu arada doğum
Ali'nin.
Aynen.
gününde balon patlarsa biraz uğursuz olurmuş diye duydum.
İsminizi bilmediğim için bir sevgininki bir sevgininkini biliyorum.
Arkadan balonları alın.
İsmim Aylin.
Balonlar patlayacak.
Tamam.
Ben seni ikinci sefer sana bu kitabı verdim.
Bir Berfin'le sevgininkini biliyorum. Başka yani.
Sultan'ı da ben sürekli Ece Naz'a.
Ya söylediği için
Hem yine kitap çıktı.
Ve aklımda kalmış.
Hem de bayağı uzun.
böyle arkadaşlar.
Aa burada da not var.
Ailenin hediyesi de kitap. Doğru söyledim değil mi?
Evet.
Aynen.
Sherlock Holmes. Ben bunu okudum galiba.
Böyle
Aynen.
Başka hediye verecek olan
arkadaşlar.
Şöyle.
Onda kaç?
var mı?
Onda on. Yine kitap.
Onda on.
Kitapları.
Aylin'in hediyesi de böyle. Evet en son benimkini açacak arkadaşlar. Hediyem de burada.
Ay ben çok merak ettim senin
Bakın.
Açtım değil mi bunu?
hediyeni.
Ha, açtım.
Evet.
Biraz
Sevgi.
Sevginin hediyesine geldik.
Yavaş bunu biliyorum.
Arkadaşlar böyle bir
Şurayı ben yaptım ha. Bunu ben yaptım.
Çok tatlı yapmışsın bu gerçekten burayı kendisi yapmış.
Arkadaşlar. Bu da sevginin hediyesi.
Buradan mı?
Yırtarak açabilirsin.
Oy bayağı iyi bantlanmış.
Nazar boncuğu var arkada.
Karınca hiç
Nazar
Aa nazar
Arkadaşlar.
kimse açamaz.
bon. Şurada nazar boncuğu var. Şöyle yırtayım.
Dikkatlice yırt Zerya.
O yırtılmaz yalnız.
Şurada nazar boncuğu var.
Makas var mı? Yok mu?
Ana nazar boncuğu çıktı.
Dur tut ben açayım.
Benimki birazcık benimki birazcık heyecanlı olsun diye bayağı bir bağladım.
Yardım. Ee, bu arada Zerya Neden bu kadar bağladın ki?
Direkt.
Ver. Al ben açayım.
Çekiyormuşsun, yapıyormuşsun.
O zaman
Cart diye yırtacağım. Ver.
Zor açılıyor.
O
Benim sesim yine.
Ece Naz yine robota dönüştü arkadaşlar.
Çok yani benim saçım saçım ne ya?
Hmm, ne? Saç.
sesim.
Saç.
O ben de oradan
Saç mı? Ses o. Aha da.
Evet.
Aha tamam şükür açıldı.
Evet. Şükür. Şükür sevgi Allah Allah. Ne yaptın bu ne lan?
Şükür.
Aç.
Bandım var ya bandı bitirmişim.
Arkadaşlar ben de yardım ediyorum.
Sanırım e, iki koli bantı bitirdim bunun için.
Heyecan olsun diye böyle yapmıştım ama
Ama çok heyecanlı.
Heyecanı kalmadı ama.
heyecanı kalmadı. Bu kadar olacağını hiç
Ay.
Size belki espri de
beklemiyordum.
Ah
yapabilirim.
Ben merak etmiyorum çünkü biliyorum.
açtım.
Evet.
Bu ne?
Ben de.
Hay.
Arkadaşlar.
Tay.
Zerya'ya bir çift tayt. <laughs>
Evet çok heyecanlı oldu.
Gö- Zerya göster bakalım.
Aa, na, şurada Nike var.
Arkadaşlar siyah bir tayt.
Kaç?
Bakalım Nike'ımızı da gösteriyoruz. Evet.
Nike ayakkabı markası değil miydi?
Benim hediyemi getiriyorum.
Hayır.
Kaç kaç benim hediyem
10.
10.
O.
Ben bunu Ece Naz'la birlikte jimnastik videosu çekerken kullanırım.
Evet jimnastik videosu. Arkadaşlar benim hediyem gelsin mi?
Ondan. Gel.
Evet ben onu çok merak ettim.
Geliyor.
Ben şu an Zerya'dan
Ben de.
Dım dım.
daha çok merak ettim.
Kendi hediyemi
Dım dım.
Senin, senin hediyen Cuma'ya yetişmeyecek miydi?
inceleyen ben.
Perşembe günü öğlen gelmiş. Derya'cığım hadi bakalım.
Ece Naz neyse
Dım dım.
Bir son kitap çıkacak.
Bu ne?
Mi. Daha poşeti var.
Hayır.
Bakalım.
Aa, ben bunu biliyorum.
Bana biraz söyledi Zerya.
Hayır söyleme asla.
Hadi bakalım.
Dım dım dım
Ben bilmiyorum bana
Dur.
dım dım
söyle.
Açamıyorum.
dım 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 dım
Dur açamadım açacağım. Ya.
Evet açtık.
dım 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 dım.
Aa!
Zerya düşürme.
Allah. Daha paketleri var.
İki koli çıkmış.
Birisi benim, birisi Zerya'nın. Bu benim. Zerya aç bakalım.
Merak ettim.
Dım dım Kendi resmi mi var?
Kupa.
dım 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 dım.
Best friend.
Dım dım
Şey mi?
Aa daha uzun ya- e, daha uzun ömür içinde
dım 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 dım.
Bak bakalım.
elde yıkayın.
Aa Ece Naz Zerya.
Zerya Ecenaz yazıyor arkadaşlar.
Bu ben. Zerya yazıyor bunda. Bunda da Ece Naz.
İsim yazdırmış.
Bakın.
Şurada ne yazıyor? Daima yan yana.
Bakayım.
Daima yan yana.
Daima yan yana.
Bunda on olur herhalde.
Seninkini de açalım.
Benimkini de açalım. Aç Zerya'cığım benim yerine.
Aynısı herhalde. Evet hangisi?
Aç bakalım.
Aynısıdır herhalde.
Daha uzun ömür için elde yıkayın.
Yalnız ben bunu kokluyorum.
Hadi bakalım.
Neden kokladın?
Açtı mı?
Ben de
Evet.
Aynen aynı herhalde.
kokladım güzel.
Aynen, aynen, aynı.
Ben şu elle oynayacağım ya.
Zerya benim kupamı da açıyor.
Aynen arkadaşlar aynı.
Gördüğünüz gibi.
Şunu şöyle yapayım. Ece Naz götürürken böyle götürsün.
Zerya beğensin diye bu hediyeyi seçtim.
Herhalde bunda
Dım dım.
Gösterelim.
Dım dım.
Kaç veriyor?
Onda kaç Zerya?
Onda
9 diyormuş ne kadar üzülürüm.
dokuz buçuk.
Ne?
Şaka şaka o.
Aha.
Şaka şaka o.
Şaka şaka on derken Zerya'nın yüzü.
Ben böyle.
Şaka şaka.
Böyle arkadaşlar.
Zerya ağır çekim.
Ne yapıyorsun lan? Balonu saçını.
Zerya eğer dokuz buçuk deseydin Ecren seni öldürebilirdi.
Terk ederdim.
Ya. Öldüremez. Gıdık gıdık yaparım onu.
Emin misin kim kimi yapacağını?
Hayır.
Aa!
Al.
Aa! Balon patlayacak altında.
Evet. Balon savaşı.
Hadi kalk.
Orada balon savaşı oluyor.
Konfeti patlatın merak ediyorum.
Ben.
Tamam arkadaşlar.
Canazım. Şunu şunu
E, biz mi? Anneannem gene söyleyelim.
Evet.
Bence sen patlatacaksın.
Ben mi patlatayım?
Ben patlatayım.
Sonra koy. Sen gel.
Korkuyorsanız ben patlatayım.
Tamam ben patlatayım.
Yok biz korkmuyoruz. Sen korkuyorsun.
Tamam ben ben
Ben
Sorup geliyoruz. Aa kupa arkalı önlüymüş. Daha yeni gördüm.
Arkadaşlar burada.
Burada burada. Bakın arkadaşlar elimi tutuyorum burada.
Zerya bir şey iç. Zerya bir şey içerken arkadaşlar hep beni hatırlaması için.
Aylin bu arada sen küçük prens'i Sonra yüz, üzücü müydü?
Evet ben bunu kolay Hatırlamıyorum.
Hadi şunları sakın.
Bir yıl önce oldu.
Hadi, hadi o.
Herkes sıkınca her şey kolaydı.
Hadi gelin ya.
Sadece ben. Sadece ben.
Anneanne hadi gel.
Hayır.
Seni de çekiyorum. Seni de çekiyorum.
Sadece ben.
Seni de çekiyorum.
Şunu takak mı?
Diyor istersen tak istersen takma.
Yok bunu takmayak.
Çocuklar şimdi ne yapıyoruz?
Hayır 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 dur.
E, müzik falan açın.
Masa çok dağınık ama.
Dur müzik açalım televizyondan mis geliyor.
Değil.
Ses Ay gözüm gözüm ay.
Konfeti patlatacağım. Başlama.
Ba ba başlama.
Başlama.
Ana. <laughs> Pa- patlat patlat.
Patlat!
Patlamıyor.
Patlat!
<laughs> Patlamıyor.
Patlamıyor.
Bu niye patlamıyor?
Heyecanı gitti.
Hadi.
Ya olmuyor o ses.
Patlasana!
Anne sen patlat.
İnatçı!
Aa!
Ver bana, ver bana bir tane.
Yalnız ben bunu kim getirdi? Pastası hep şey oldu.
Neyse ben onu bitirmiştim.
Ben benim Götürün bunu.
Bitirmiştim ben onu.
Ver beni patlasana.
Götürün.
Konfeti patlatacağım.
Dırırım.
Bekle.
Lan bu ne ala?
Konfeti çok oldu ya.
Yerde bu ne geziyor ya? ya? Ha, ne oluyor lan?
Konfeti çok.
Başıma ne oluyor? Ha, ha, aa, aa, havada duranları havaya Aa, yere düşürmemeye çalışır.
Zerya dur kupan düşecek. Kupanın içine girmiş mi?
Durun bak, durun bak.
Girmemiş.
Durun bak ben.
Bir de kupanın içine girmedin ya.
Ay!
Patlatalım desin.
Aa! Ay ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Ece
Hayır. Hayır. Hayır ya.
Biraz sesini aç sesini.
Şey.
Tamam.
Ben ne yapıyorum ya?
Oo!
O sırada benim anlık dans.
Tut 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 tut.
Abi yapma bak.
Getir azıcık da ben seni çekeyim.
Amanın!
Abi bu sefer kulağımı kapatmayacağım. Evet tam arkasında duracağım.
Çok bağırmıyor.
Tam altında duracağım.
Ay hayır hadi.
Gel hadi. Ay ne oluyor?
Hadi.
Ben tam altında duracağım.
Anneanne bize doğru patlat bize doğru. Hayır.
Bana bana bana.
Aa, neden?
Bana.
Wow.
Çıkardı.
Topla topla topla.
Neydi anne?
O neydi kızım? Ah.
Bam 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 bam.
Öyle
Abo.
Ev, ev.
Eh?
Ev gitti.
Ah!
Ha iyi. Zerya bak.
Ay
Kahvesi.
Yerden toplayın.
Yerde yerde.
Zerya bence bunu sabitleyelim çünkü elimizde durmaktan şey olmuyor.
Ay sıkıştım.
Bak abi ben ne yapacağım.
Şey nerede tutarız?
Ben rahatım.
Yok ben tutarım.
Tamam.
Haydi görüşürüz.
Hazır mısın? Zerya bak ne yapacağım.
Yalnız. Ah! Ah!
Zerya.
Ah!
Ördün ördün.
Sabit.
Evet.
Aa!
Evet.
Gel yardım.
Hop.
Aa!
Küçük bebekçik.
Üşüyorum. Anne, anne,
Sana bebek.
Canım yavrum.
anne, anne, anne.
Efendim.
Kaç tane vuruyorsun?
O sırada ben, o sıra, o sırada Berfin.
Zerya benim çeksene. Dur bir dakika. Hadi tosbiyi fırlatıyorum. Zerya beni çeksene.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Doğum günü.
O sırada ben. Çat.
Derya sana buraya koyuyorum.
Çat.
Sen çıkarırsın kırılmasın.
Tamam.
Konfeti.
Babam babam babam.
Konfeti gelmiyor.
Arkadaşlar. Du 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 du.
Zerya'ya.
Bana yapıyorlar. Lan ne oluyor?
Zerya'ya. Evet abi.
Dur ya.
Disko bitti.
Bunlar.
Abi disko at.
Blood, Blood Pink ne lan?
At. Bu arada aç diyeceğim at dedim.
Bu. Bütün şarkılar Hello Neighbor'a çalacağım.
Hello neighbor Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu usta?
Ha ne? Hello neighbor ne alakası?
Hello Neighbor Brick.
Hello neighbor Kazım Usta.
Siz sese gelmeyin. Hazır mısınız?
Ne düşünüyorsun
Hello Neighbor.
Bıyıklı bıyıklı.
bu usta?
Hello Neighbor açacağım çünkü.
Hello neighbor Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu usta?
Şunu açıyorum. Hello Neighbor Brick Kazım Usta.
Bir tanesinde
Ne düşünüyorsun bu?
Bir tane var bak.
ben onu biliyorum.
Ay.
Ö, ö, ö.
Dın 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 Kazım Usta.
Küçücük bir çocuk.
Küçücük bir çocuk.
Küçücük.
Peşinden koş.
Koştum. Koştum.
Koş.
Koştum.
Ya da balonumun peşinden koştum. Sen çığlık sesi duydum.
Çığlık sesi duydum.
Balonum bir anda.
Orada.
Da. Gençler.
Alır mıyım acaba?
Mı acaba? Hmm. Ce. Bence. Ay, Derken, o derken, bence.
Evet. Ne Ne düşünüyorsun?
Anlık benim dans.
Ne?
Altım açılıyordu arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ne yapıyorsun lan?
Derya ver telefonu ben yukarıdan çekeyim size.
Ben şeyleri toplayayım mı? Hadi dans. O sırada ben. O sırada ben.
Yalnız benim anlık dans.
Arıyor.
Ben bile böyle böyle boş dans.
Artık. Artık ben.
Hello neighbor niye yapan benim.
Anlık ben. Derya anlık ben. Derya anlık ben.
O sırada ben, ben de dans yapıyorum.
Sen ne yapıyorsun sen orada? Aa, ben, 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 ben.
Ne oluyor?
Boynum kırıldı. He ne oluyor?
Bu arada ben bu şarkının her cümlesini cümlesi cümlesine 2K'da yazmıştım.
Eskiden.
Eskiden.
Derya o sırada ben.
Gel!
Derya.
Beni
Derya ben. O sırada ben.
Görünmüyor tabii.
Tabii.
Böyle böyle yapıyorum.
Yapamıyorsun da.
Var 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 var.
Ya sevmiyor.
Çok beğendim atmayı.
Görüşürüz. Puh, ağzıma. Ay. Evet. Topla topla. Hadi.
Bu ne ya diyor sonunda duydunuz mu?
Bu ne ya?
A- sonunda abu ne ya diyordu.
Neyse. Yok.
Ve sen bu...
Ben küçücük bir çocuğum.
Başka ne açalım?
Kafamda kaldı.
Evet.
Hal huçicik, hal hucuktum. Hokumun peşinden koştum.
Okumun <laughs> Ne diyorsun ya?
Blackpink açayım mı?
Aç aç Blackpink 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 Bak.
Hayır. Hayır açmayın. Ne olur.
Anne sen
Sevmiyorum.
Derya!
antisin diye burada herkes anti değil
Kolum, kolum kırıldı.
Ne oluyor?
tırmanmış
Ama ben sevmiyorum.
Derya kolum kırıldı.
Sevgi de anti bir kere.
Bakayım kim ya?
Anladın mı? He? Bak seni de benim kız.
Tekine dövesi çıktı.
Nerede annem? Yiğit, Yiğit ne anne?
Ay be.
Bak balon patlatacağım. Doğum günümde balon patlayıcı uğursuz olurmuş.
Yok annem kapıyı açar direkt ben.
Çekil buradan.
Yeah.
Ben onu korkutuyorum.
Ben girme.
Kimdi o ya?
Yiğit, Yiğit, Yiğit. Yiğit.
Yalnız anlık benim elbise.
Hadi Blackpink açın da konfetiyi patlatayım.
Evet.
Blackpink, Blackpink. Hani antiydin sen?
Buraya konfeti hazırladık.
Sen antiydin.
Hani?
Zerya biz buraya konfeti hazırladık.
Değil misin?
Kompeti mi?
Konfeti.
Ya hazırlamayın ya kör.
Ya bunu her şeyi anlatmaktan
Kem.
Onlar hazırladı
bıktım.
Anlatma o zaman.
vallahi.
Blackpink.
Abi altım görünüyor bu ne?
Anti Blackpink şeyi.
Heh tamam oldu.
Blackpink'i sevmem.
Bu arada buran anlık yani şarkı
Anlık.
Tabi saygı duyuyorum sonuçta.
Saygı duyuyorsun ama anti.
Evet.
Saygı duyuyorsun.
Ya niye hep Lina
Arkadaşım.
Benim topladıklarımı
çıkıyor? Lina'dan bıktım.
Bak ben Lina'yı küçükken çok biraz izliyor
almayın.
Ben Lina'yı seviyorum valla.
olabilirdim. Beni
Ben şu an hala ya.
Vallahi benim karşıma her gün çıkıyor.
Bu nasıl çıkacak?
Benim de çıkıyor.
Çıkartsana.
Ya ben onu çıkartırım ya sen dokunma.
Ben bıktım.
Lan bir susun.
Senin ismini yazıyor. Bakıyorum Lina. Bakıyorum Lina. Bakıyorum Lina.
O Lina değil. Annesinin kanalıymış.
İşte.
Rukiye Çetinkaya.
Aynen.
Evet biliyoruz ama.
Şu alttaki şey karton cat değil miydi?
Lan bizim müdür yardımcısının
Karton Ne?
soyadı da Çetinkaya.
Bizim mu- müdür yardımcısının soyadı da Çetin Kaya.
Ya.
Hayır.
Soy ismi
Evet.
Müdür yardımcısının soyadı Güler.
aynı olabilir ama kan bağları aynı değil.
Bu boncuk burada ne geziyor kendi?
Yardımcısı müdür değil.
Müdürü demiyoruz, yardımcısı diyoruz.
Müdür yardımcısı Gamze Çetinkaya.
Bu ne ya?
Ha evet.
Dıt.
Aa öğretmen olmuştu aslında ana sınıfında.
Tut.
Aynen ö.
Ben niye böyle?
Acaba onun sevgili...
Ya Berfin bir çekil.
O, acaba aldatıyor mu karısını?
Kim?
Belki onun sevgili.
Niye aldatsın lan?
Niye öyle bir şey yaptın ki?
Anne ben de bir şey. Ne?
Yalnız ne açalım? Ba ba ba.
Ne anlamıyoruz.
Durun.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar bence Han Kanal ne alaka?
Ben şunu bir inceleyebilir miyim?
Abi Han Kanal ne alaka?
Zerya!
Bakma dedim.
Sen şunu çizdin mi gerçekten?
Aynen.
Alakası.
Ben çizdim.
Çizemez mi?
Yani. Bebek olan bebek olan benim.
Şapkalı bunlar.
Şu erkek olan dedem, beni kucağında tutan annem, yatağında anneannem.
Nasıl yatıyorsa. What? What is gr- what is this?
Burası çok dağıldı.
Ay.
Ne yapıyorsun Berfin?
Toplasak mı?
O tar tarağı ne yapıyorsun?
Sen ne yaptın?
Evet ya.
Aynıydı da.
Şeyle.
Derya. Burası çok dağıldı. Burayı toplasak.
Tamam arkadaşlar artık videoyu kapatalım. Gelin hep birlikte videoyu kapatalım.
Evet.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Bay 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 bay.
Durun ayna ayna aynanın önüne gelin hepiniz.
Hadi bay bay.
Ece sen de gel.
Ben burada mutluyum.
Geleceksin.
Mutluyum.
Ya
Ben de arkada şöyle
Ah, arkadaşlar seni seviyor.
geleceksin. Ya.
Atayım mı?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bay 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 bay.